Sevgili Balık Burcu, ben Sibel Tahtakıran, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 23 Aralık artık haftasını konuşuyoruz. Fakat bu yeni dönem için 2025 yılına özel ücretsiz astroloji haritası yorumu kazanma şansı sizlere bekliyor olacak. Peki nasıl katılabilirsiniz? Sadece tek yapmanız gereken bir ay boyunca her videoma yorum yapmak ve kanalıma tabii ki abone olmak, bu kadar basit. Her ay düzenli olarak tüm videolarımı yorumlayan, bu bir emoji olur, nokta, virgül, kalp olur, hiç fark etmez. Ve tabii ki kanalıma abone olan takipçilerim arasından iki kişiye ücretsiz 2025 astroloji haritası yorumu hediye edeceğim. Daha fazla şans için videolarımı düzenli olarak yorum yapmayı ve bırakmayı lütfen unutmayın. Sevgili Balık Burcu. Şimdi bu hafta gökyüzünde oldukça hareket etkiler sizleri bekliyor olacak. Güneş Oğlak Burcu'nda ilerliyor olacak zaten. Sosyal çevreniz ve geleceğe yönelik hedeflerinizi temsil eden 11. evinizde aydınlatıyor olacak. Ancak haftanın en dikkat çeken etkilerinden birisi Kuzey ve Güney ay düğümleri arasında Güneş'in oluşturduğu gergin açı. 24 Aralık'ta Venüs ile Şiron arasında güzel bir açı oluşacak. Şimdi bu duygusal yaraların aslında şifalanması için şahane bir açı, destekleyen bir açı. Böyle geçmiş kırgınlıkları biraz geride bırakmak, aslında affetme ve barışma enerji ve temalarını bizi yoğunlaştıracak. Ama 25 Aralık'ta Jüpiter ve Satürn arasındaki o beklenen açı gerçekleşecek. Bu açıyı siz 1. ve 4. evlerinizden alacaksınız. Bu zorlu açı kendi kişisel kimliğiniz ile aslında ev ve aile yaşamınıza yönelik önemli bir sınavdan aslında geçebileceğinizi gösteriyor. Geçmişte aldığınız bazı kararların sonuçları aslında şimdi karşınıza çıkabilir sevgili balıklar. Kendinizi böyle biraz sıkışmış hissedebilirsiniz. Bu etkiler kararlı stratejik aslında adımlar atmanız gerektiğini vurguluyor olacak. 27 Aralık'ta Merkür ve Jüpiter arasındaki karşıtlık, kariyer ve aile yaşamınızı temsil eden yine 4. ve 10. evlerinizi etki altına alacak. İş görüşmeleri, toplantılar, önemli kararlar gündemde diyorum. Ancak iletişimde bazı yanlış anlaşılmalar, bazı abartılı tepkiler söz konusu olabilir. Bu tepkilerin karşısında daha esnek ve anlayışlı olmak bu süreçte sizi başarıya gerçekten ve başarı yolunu açacaktır. 28 Aralık'ta Venüs ile Uranüs bir kare açıya girecek. Bu da ikili ilişkilerde sürpriz bir gelişmelere işaret ediyor. Ani başlangıçlar ve bitişler yaşanabilir sevgili balıklar. Tutkulu, yoğun duygular ortaya çıkabilir. İstikrar sağlamak zor gibi duruyor biliyorum. Ama önümüzdeki günlerde kuzey ve güney ay düğümleri burç değiştirerek kadersel dönüm noktalarına zemin hazırlıyor ve sizin burcunuza geçiyor olacak. Kuzey ay düğümü sizin burcunuza geçecek ve kadersel değişim sizler için başlayacak. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.